Arkadaşlar merhaba. Önceki videoya çok talep oldu. Hocam tekrardan böyle videoların gelmesini istiyoruz diye biz de çekelim dedik. Bugünkü konumuz kimler polis olamaz? İGF, PMYO, POMEM adayları iyi bir şekilde izlesin. Arkadaşlar sizler 15 maddeye çok dikkat edin. Videonun sonuna kadar 15. maddeye kadar gelmeye çalışın ki boşuna bu videoyu izledikten sonra hazırlanmayın. Hatta çözüm bulabilirseniz çözüm bulun. Yani bir şey yapmayın. Hedefinizden hemen vazgeçmemeye de çalışın. Belki bir çözüm olur sizlere. Belki siz erkenden önlemini alırsınız. Bir an önce tekrardan iyi bir şekilde hazırlanırsınız. Bunları bilmenizde fayda var. Bilginiz olsun. Birincisi, ön sağlıkta en çok merak edilen, en çok elenilen maddeler. Faça izi. Sizin kendinizi öldürme teşebbüsü zannedildiği için direkt elenme sebebidir. Bu maddeye çok dikkat edin. Peki hocam benim varsa ne yapayım? Hemen cildiyeye git. Bunun önlemini al. Bir an önce o faça izlerini kapatmaya çalış. Bunlar çok önemli. 2. Renk körü. Arkadaşlar sizlere 12 tane maddelik renk körü testleri koyarlar. Sizler de o harfleri bilmeye çalışırsınız. Eğer 6'dan fazla bilemezseniz maalesef ki büyük ihtimalle elenirsiniz. İnşallah bilirsiniz. Bunun için ön çalışma yapın. 3. Sizin ellerinizi kontrol ederler. Şiddetli el titremesi. Bu bazı komisyonda olabilir, bazı komisyonda olmayabilir ama çoğunluğunda oluyor. Bilginiz olsun. Şiddetli el titremeleriniz falan varsa sıkıntıdır. Bunun için önlem almaya çalışın. Hocam nasıl bunun için önlem alabilirim? Bununla ilgili benim bir tane öğrencim vardı. Bununla ilgili doktordan bir hap almıştı. Hapın adını hatırlamıyorum. Sizler de bir hastaneye gidin, doktora gidin. Hocam benim elim titriyor, işte ben heyecanlanıyorum falan söylediğinizde sizlere de belki bununla ilgili bir hap önerirler. Ama o hapın da kırmızı reçete ile olmamasına dikkat edin. Onu da sorun. 4. Boy kilo endeksinin uyuşmaması. Bunu her videoda neredeyse dile getiriyorum, çok önemli olduğu için, çünkü adayların çoğu buradan eleniyor. En kritik madde özellikle bu. Boy kilo endeksi. Öğrencilerin 18 ile 27 boy kilo endeksinde olmamaları. Eğer ki siz 18 ile 27 boy kilo endeksine aralığında değilseniz hemen bunun için gidin çözüm alın. Kilonuz fazlaysa verin, azsa çoğaltın, boyunuz kısaysa uzatmaya çalışın, uzunsa ona göre kilo almaya çalışın, bilginiz olsun. Yoksa elenebilirsiniz, sıkıntıdır. Yani büyük bir sıkıntıdır. Bunu bilerek gitmeye çalışın, bilginiz olsun. 5. Saç dökülmesi. Saç dökülmesi sıkıntı. Örnek veriyorum, eğer ki siz mülakata saç dökülmesiyle ilgili gittiyseniz bu sizin için sorun teşkil edebilir. Bunun için de bu sorunun önüne geçmeye çalışın.
Eğer ki ön sağlıkta doktor bakarsa sizin saçınız sıkıntı, hemen buna direkt elenme sebebi yazabilir. Siz bunun hemen önüne geçmeye çalışın ki en azından saç dökülmesiyle ilgili sıkıntınız olmasın. Çünkü 2025'te yaşıyoruz. Herkes saç ekiyor. Siz de gidip saç ekmeye çalışın. 6. Kamburluk. Öğrencilerin bazılarında kamburluk var. Kamburluğu yani çözümü var mı yok mu onu bilmiyorum. Sizler gidip hastaneden yine çözümü varsa onu öğrenmeye çalışın. Çözümü varsa çözmeye çalışın. Belki bantlarla gerdirmeye çalışıyorlar. Beli bu şekilde tutuyorlar. Siz de eğer kamburluğunuz varsa bunun önlemini almaya çalışın. 7. Düz tabanlık. Düz tabanlık sıkıntı. Öğrenciler düz tabanlık, hocam işte benim elim, benim ayağım işte bu şekilde hafif var diyor. Hafif varsa sıkıntı değil ama tam düzse, yere tam sıfırlanıyorsa bunun için seni eleyebilirler. Peki bunun için neden seni eliyorlar onu da söyleyeyim. Arkadaşlar intibakta ya da eğitimde ya da bir suçlunun arkasında koştuğunuzda koşu yapmanıza engel oluyor. Yani vücut ona izin vermiyor. Nasıl izin vermiyor? İşte belirli süreden sonra senin ayakların seni götürmüyor. Bu yüzden düz tabanlık engeldir, bilginiz olsun. 8. İleri derece psikolojik haplar. Bazı öğrenciler hocam ben kırmızı reçetelik ilaçlar kullandım. İşte anksiyete, işte psikolojik sorunlu haplar falan diyor. Bu eğer kırmızı reçeteyle ile alınmışsa, çok öncedense sorun olmaz. Ama bunu yakın bir zamanda almışsanız sorun teşkil edebilir. Böyle adaylar bence yine denesin, sıkıntıya girmesin. Ya yine şansını dene, ne olur ne olmaz. Ben çoğu aday görmüşüm geçmiş, bunu bilin yani. Zaten bu ön sağlıkta ön sağlıkta buna bakılmaz, genel sağlıkta bakılır da senin önlemini almaya çalış. Ön dişlerde 9. maddemiz, ön dişlerde 3 veya daha fazla eksiklik. Niye hocam mesela buna engel diyorlar? Siz 5 metre öteden engel eşkaliniz belirli oluyor. Yani düşünün, bir suçluyla müdahil halindesiniz. Suçlu diyor ki bir polisi tarif edecek. İşte diyor önden kaç tane dişi eksikti, işte ona dikkat edin, o polise zarar vereceğiz. Tarzında böyle düşüncelere giren suçlular olacağı için eşkal belirliliğine giriyor. Ondan dolayı ön dişlerde 3 veya daha fazla eksiklik sıkıntıdır, bilginiz olsun. 10. madde, dövme sorunu. Arkadaşlar dövme sıkıntıdır. Kısa tişört giydiğinizde görülen kısımlarda var ise dövmeniz engel olabilir. Bunu da gidip ne yapacaksınız? Sildireceksiniz. Ne kadar erken gidip silerseniz o kadar sizin için iyidir, bilginiz olsun. 11. Göğüs kafesinin çok belirgin olması, güvercin kafesi deniliyor. Şurası çok belirginse, yani duruşunuzda, görüntünüzde sıkıntıysa maalesef ki bu polisliğe engel olabilir ki büyük bir ihtimalle engeldir. Bunun önüne geçmeye çalışabilirseniz eğer doktorunuzla görüşün, ya inşallah önüne geçebilirsiniz.
12. Organ eksikliği ve fazlalığı. Arkadaşlar organ eksikliği ve fazlalığına dikkat edin. Organ eksikliği ve fazlalığı polisliğe engeldir. Bilginiz olsun. Peki hocam nasıl polis organ eksikliği veya fazlalığı? Düşünün. Vücudun herhangi bir yeri için söylüyorum ama ellerden örnek vereceğim. Düşünün bir tane parmağınız yok. Ya da 5 tane parmağınız değil de 6. parmağınız var. Bunlar organ eksikliği veya fazlalığına girdiği için polislikte sorun, elenebilirsiniz. Bilginiz olsun. 13. Çil, ben ve buna benzer sorunlar. Şimdi senin benin var çok büyük. Bundan dolayı benim öğrencim az kalsın eleniyordu. Niye hocam eliyorlar? 5 metre öteden senin beninden senin eşkalini belirleyebilecekleri için yine suçlular. Bundan dolayı seni eleyebilirler. Sen ne yapacaksın? Gidip benini alacaksın. Riske atmayacaksın. Zararı var mı? Yani ben zannetmiyorum. Şimdi size bir örnek vereceğim. Benim bir öğrencim vardı. O öğrencim ön sağlıkta elendi. Ama o öğrencim kendini savundu. Dedi ki işte doktor bey dedi benim tamam var ama ben bunu geçirebilirim işte alabilirim falan dedi. O doktor bunu haklı olarak gördü ve tekrardan değerlendirmeye aldı ve o çocuğu geçirdi. Bu kız da olabilirdi. Yani siz de kendinizi bu tür şeylerden elenirseniz yani savunun. Karşı tarafa kendinizi izah etmeye çalışın. 14. 5 metreden gözüken herhangi bir eşkal belirliliği. Zaten bunu en başından beri söylüyorum, yine söyleyeyim. Yani dikkat edin. 5 metreden gözüken eşkal belirliliği sıkıntıdır. Yanık olabilir, herhangi bir yerinizde bir sıkıntı olabilir. Göze çarpan bir şey ise engel olabilir ya da bir dikiş izi olabilir. Mesela bende şurada bir dikiş izi var. 5 metre öteden gözükmüyor. Yani beni eleyeceklerini pek zannetmiyorum. Sizin de öyleyse sıkıntı olmaz ama daha fazlaysa bunu yine cildiye gidip çözmeye çalışın. 15. İleri derecede peltek konuşma. Sizin konuşmanız sıkıntılıysa, çok peltek konuşuyorsanız bununla ilgili sorun yaşayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bundan dolayı bunun önüne geçmeye çalışın. Videonun başında zaten söyledim. Bununla ilgili doktorlar zaten bir hap falan veriyorlar. Bununla ilgili sizin konuşmalarınız yani pelteklikten biraz daha sakin konuşmanıza sizi itiyor. Ve benim o öğrencim zaten o hapı kullandığında iyiydi. Yani son sözlü mülakata girdiğinde kazandı. Şu an polis de oldu. Yani sizler de peşini hemen bırakmamaya çalışın. Ondan dolayı bunlar önemli. Arkadaşlar videolarımız çok gelecek. Buna benzer videolarımızın gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenin. En azından bizler de emeğe saygı için videoyu beğendiğinizi gördüğümüzde bizler de buna benzer çok videolar atarız. Zaten bu tür videolar geldiğinde de abone olduğunuzda, bildirimleri açtığınızda hemen bildirim olarak ekranınıza düşer. Sizler de hemen izlersiniz. Çünkü bugünden sonra artık videoları fazlalaştırmaya çalışacağım.
Bir de ufak bir reklam geçeceğim. Çünkü bizim ekmeğimiz de parkur eğitmenimden biz kazanıyoruz ekmeğimizi. Bizim Hedefi Mülakat Sözlü Mülakat kitabımız var. Yani 18.000'den fazla öğrenci aldı. Açıklamaya linkini bırakacağım. Trendyol'dan sipariş verebilirsiniz. Sizler de iyi bir şekilde hazırlanın. Yani %90 %99 soruyu tutturuyor. Bu şekilde sizler de hazırlanırsınız. Bir de bizim Eğitmenim Akademi mobil uygulaması var. O uygulamada 16.000'den fazla neredeyse abonemiz oldu. Öğrenciler harıl harıl orada kendi aralarında sözlü mülakat yapıyor. Kart çek düellolarda 2000'den fazla soru var. Ben öğrencileri birebir sözlü mülakat yapıyorum canlı yayında. En azından sizler de o sözlü mülakat uygulaması artı bir de bir sürü soru var içerisinde. Bilemediğiniz soruları çözdürebileceğiniz alanlar var. Bir sürü sorular var. Bir sürü konular, Türkiye geneli denemeler vesaire bir sürü çalışmalar var. Uygulamaya bir göz atmanızı isterim. Uygulama linkini de açıklamaya bırakacağım. Hakkınızda hayırlısı olsun. Bizim Instagram hesabımızda da bizler güncel çalışmalar olunca oraya atıyoruz. İlanlar gelince hem buraya hem oraya atıyoruz. Orada da sorularınız varsa bize sorabilirsiniz. Yorumdan da sorabilirsiniz. Yetişebildiğimiz kadar yetişiyoruz. Eğer sorularınıza yetişemediğimizde kusura bakmayın. Art niyet aramayın. Hepinizi çok seviyoruz. Sizler sayesinde biz buraya gelmişiz. Bilginiz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Başarılar. Başka sormamızı, video çekmemizi istediğiniz konular varsa yorumdan yazın. Bizler de sizlere yardımcı olalım. Başarılar.